Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim karakterim neden böyle diyebilirsiniz. Beleş kutudan karakter çıktı. Evet. Değerli. Süper Ender. Dün ben akşam oyun oynuyordum. Laskopat çıktı. İnşallah videodur. <laughs> Taktım kafaya ben de bunu. Görünmek istiyorum. Ya onun kanalına aşağıda link var. Abone olursanız sevinirim. Evet. Böyle bir şey. Aslında savaş topu girmeyecektim. Başka bir şey girseydim belki o gelmeyecekti. Ama boş ver ya. Hop. Aa. Öldük. Öldük. Bizim manyak onu aldı. He, küçük kopat. Aa, oraya mı koymuş? Bu Laskopat da artık Jesse oynuyordu. Ben maç geldiğinde. Ya bir güzel şey oynamıyor. Küçük kopat da var şimdi. Şimdi golümüzü atarız. Baba. Mermim bitti. Birebir. Hadi gol atarsın. Defans ya, defans. Hücum. Hadi. Uzatmaya kaldık işte. Yeah.
64 kupa yaptım bunu da. Şimdi gidelim. Savaşçılar diyelim. Hiçbirini yükseltmeyelim. Bu filan çok istiyor. Dükkan diyelim. Ücretsiz bir şey var mı? Yok. Haberler. Yeni güncellemede yeni karakter gelmişti galiba. Ona bakalım. Yeni karakter geliyor. Hazırlıklı olun arkadaşlar. Yeni karakter gelecek. Zula bizde bir yanlışlıkla kaza düştüm. Ama o verseydi güzel olacaktı. Bugün modon, yani pro modon açıldı. Hop. Bugün ne güzel oynayacağım bakalım. Lan 8 canı kaldı bunun ya. Ya. Laz Ali fan gol attı. Aldım aklını. Gel lan buraya. Aga ben onu kafaya taktım. Keşke diğerine baksaydım ya. Onun canı az diye ben ona gittim. Oh. Alex. Ne öldüm be. Jesse ile güzel oynayamıyor ya adam. Ben Jesse ile ne yapardım? Aldım. Aldım, adam mısınız lan? Hop. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Hadi lan. Adam mısınız? Nasıl Ali? Gol attı. Yere düştüm lan. Nanisi varmış adamın.
Bunu 80 kupa yapacağım yarın. Galiba. Evet. Kaç yazdı? 3 ne lan? What the fuck? Benim He. Jessim yok sandım bir anda. Ona nasıl şey geldi dedim. Jess'i yükseltelim. Ben Jessie kullanmam ki. Derli'yi kullanırım ben. Zula, yine Zula Pes dedim bak ya. Brawl Pass yine bir şey yok. Bugünlük bu kadar olsun. Bay bay.